Herkese merhaba. Bugün C S G O gündeminde olan yeni bir konuyla sizlerleyim. Hadi iyi seyirler. Evet, şu anda Twitter, Reddit falan bütün platformlarda şu an bunun bunun ban, ban yedirmesi hakkında konuşuluyor. Hatta Skins Monkey gibi siteler de e, duyurmuş hatta bunu. E, Mayaf diye bir komut varmış galiba C S G O ikide bunny hop yapmayı sağlamış galiba, bin seksen derece falan değişik şeyleri varmış bunun artık. Galiba bu bug'lı bir şeymiş. C S G O bunu hile olarak sa- sanırım algılıyor. E, bunu konusunda vac ban yiyen oyuncular olmuş bayağı yani. Tek bir kişi de değil yani. Bayağı yiyen olmuş bu konuyla ilgili ban. Ya hatta şu an ekranda videosunu koyabilirsem koyayım. Yani bildiğiniz hile gibi bir şey. Değişik ekran böyle gidiyor, değişik bir şeyler oldu. Ben de tam anlamadım. Hatta size bir iyi seyirler hızlıca. Yani gördünüz, izlediniz, böyle bir şey ben de tam anlamadım artık nasıl bir <laughs> hile gibi bir şey. Ee, bu arada C S G O'ya C S ikiye yeni güncelleme gelmiş. Kısa ondan da bahsedeyim hatta hızlıca. Galiba yavaş yavaş artık çıkıyor gibi duruyor oyun bu güncellemelerle. Ee, ne gelmiş? Ofis haritasındaki otomat makinesinin ağırlığı ayarlandı. Çeşitli düzenlemeler falan diyor. Çeşitli kırpma ayarları falan. Ses olarak ses tıkanması ayarlandı falan diyor. Susturulmuş silah düşüşü ayarlandı falan. Galiba gene seslerle ilgili bir şeyler. A K kırk yedi bu önemli, en iyisi, en önemli olan bu herhalde. A K kırk yedinin kafadan vuruşunda ölümcül hasar vermeyeceği bir durum düzeltildi. Galiba sorun varmış vuruş konusunda, onu düzeltmişler. Ya bugünlük böyle kısa bir video oldu. Ya haber vermek için kesinlikle bu bindi kullanmayın diye. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay, takipte kalın.